Merhaba arkadaşlar. Biraz birlikle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Birlik dediğimiz şey bizim aslında gerçekte olduğumuz şey, sonsuz varlık olarak şimdi bu bedendeki <laughs> deneyimimizle de her şeyle ve herkesle bir olduğumuzu o kadar çok unutuyoruz ki aslında hepimiz titreşimlerimizle enerjetik olarak birbirimize bağlıyız. Onun için siz bir şeyi değiştirdiğinizde etrafınızdaki 350.000 kişinin de onunla ilgili kayıtları değişir diyoruz Access Consciousness'ta. Hiçbirimiz birimizden ayrı değiliz. Doğayla ayrı değiliz. Evrenle ayrı değiliz. Gezegenle ayrı değiliz. Bu gezegendeki insanlarla, hayvanlarla, kuşlarla, böceklerle, her şeyle birlik halindeyken sanki öyle değilmişiz gibi bunu o kadar çok unutuyoruz ki, çünkü ben beden olarak, fizik olarak ayrı görünüyorum, değil mi? Ve bir başkasına kıyasla kendi uzaklığıma, mesafeme, ilişkime, alakalılığıma bakıyorum. Ama aslında o birliği, bütün bu hani hem okyanusta damla olmak hem okyanusun <laughs> kendisi olmak sohbetimiz. Onun içindeyken aslında aynı zamanda da her şeyin içindeyiz. Her şey bizim içimizde. Öyle bir etkileşim alanındayız ki o birlik alanında yaşadığınızda sorularınızı, Access'te öğrendiğimiz o soruda yaşamayı, o birlik alanında genişleyerek, sıkıştığınız o sorunun alanından değil, genişleyerek sorduğunuzda o birlikten hareket ediyorsunuz aslında ve farkındalığınız da aslında o birliğin içinde, birlik içinde farkındalığınız, sorularınız, sorudan sonra ortaya çıkan olasılıklar, bütün hepsi birlik içinde olduğumuz için mümkün oluyor aslında. Ama bunu unutuyoruz. Bunu sanki biz yaşayan biz değilmişiz gibi bazı zamanlar olsa da onları istisna bir zaman zannediyoruz. O zaman da öyle oldu. Abi, o gün bir mucize, sihir bir şey yaşamıştım. O gün oldu. Halbuki izin verdiğimizde bunun her zaman olması mümkün. Şimdi yaklaşan enerji çekişleri tele seminerim var. 7 gün sürecek. İşinizle ve hayatınızı yaratmakla ilgili. Geçenlerde onunla ilgili tekrar bir farkındalık oldu. Kendim o egzersizi yaparken aslında o enerji alanında genişlediğinizde ve enerji çekişleri yaptığınızda, enerji akışlarıyla oynadığınızda yarattığınız alan da o birlik alanı. Ve onun için o sihir olma mümkün oluyor. Onun için o mucizevilik, o genişliyoruz, rahatlıyoruz, farklı bir alana geçmiş oluyoruz. Gerçekte olduğumuz alana geçmiş oluyoruz. Zihnimizin bize dayattığı, kısıtladığı, ben her şeyden ayrıyım, her şey benim ötemde, uzağımda, o orada, ben buradayım.
Ayrımın ötesinde bir yaratım alanına geçmiş oluyoruz. Yani bunu yaptığımızda hem konfor alanı yaratıyoruz tabii kendi o sıkışık dar alanımızda, hem de bir şey hep bizim dışımızda olduğu zaman bir şey yaratmak istiyorsunuz. Hayatınızda bir şey elde etmek istiyorsunuz, oluşturmak istiyorsunuz diyelim. Bunu hep kendi dışınızda gördüğünüz için o hep dışında olduğunuza odaklanmanız onun varoluşunu çok daha uzatıyor. Umarım bunu anlatabiliyorumdur. Ama o birlik alanından enerji çekişiyle oynadığınızda zihninizin odağı orası olmadığı için ve o hayatınızda arzu ettiğiniz şeyin enerjisiyle oynamaya başladığınızda o sizin zaten içinizde, zaten sizin alanınızda, siz de onun alanında olduğunuz için içine bu dünyada yaşadığımız için zaman, alan ve boyut girebilir, biraz işleri uzatabilir ama gene de zihninizin olduğundan çok daha çabuk hayatınızı yaratma imkanına sahipsiniz. Bu sefer olur, başka sefer olur, öğrendiyseniz bunu hayatınızdan eksik etmeyin. Benim en çok sevdiğim araçlardan bir tanesi Access'teki enerji çekişleri gerçekten sihir gibi çalışıyor. Çünkü dediğim gibi bu enerji, bu birlik alanından yapıyorsunuz. Aslında o çekişlerle oynadığınızda ve arkasından endişe üretmediğinizde, varsayımda bulunmadığınızda, vesvese yapmadığınızda, nihayetinde onunla birlik içinde olduğunuz için onun hayatınıza girişi de kolaylaşıyor. Neden? Çünkü onun önünde duran bir bakış açısı veya engel koymadığınız zaman ve seçtiğiniz zaman. Bununla bir oynayın derim. Gerçekten Access'in enerji çekişleri bu sınıf olur, başkasıyla başka bir sınıf olur. Bir bakın, hiç şimdiye kadar yapmadıysanız, şimdiye kadar yaptıysanız da insanların bir araya gelip de bununla oynamasının yarattığı enerji çok farklı bir enerji. Oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü o birlik alanında hepimiz birbirimizi de algılıyoruz. O hepimizin birbirine katkısı, sizlere olan o katkısı bambaşka bir alan açıyor. Gerçekten bunun ne kadar kıymetli olduğunu ne kadar anlatsam o kadar yetersiz. Gene de oynayın, deneyin derim. Biliyorsanız lütfen hayatınızda kullanın seçerseniz. Hayatınızı kolaylık, neşe ve ihtişamla yaratmanız için gerçekten ne gerekecek? Hoşça kalın.